Evet arkadaşlar, ama saçım, <laughs> saçım perişan halde. Evet arkadaşlar, tatile geldim güya. Tabii ki tatilde benimki gezme amaçlı. Tatil denizde olur. Benim bildiğim öyle. Evet, görüşemedik bayağıdır. Ne zamandır görüşmüyorum anne? Dün biraz temizlik yaptık. Onu çekmedim. Bugün biraz temizlik yaptık. Onu çektim sizler için. Ee, tabii ki bu alışveriş videosu ayrı gelecek. Nasıl geçiyor? İlk iki günü, ikinci günüm bugün değil mi anne? Evet, hemen.
Hep temizlikler.
Bir, bir buçuk gün işte temizlikle falan geçiyor. Temizlik olarak ne kaldı? Şu dolapların kapakları silinecek, cam silinecek. Aslında bitti. Bir de birkaç eşyalarım daha duruyor dışarıda. Onlar yerleştirilecek. Bu kadarcık. Bir de banyolar bir yerden geçecek.
Evet.
Onları unuttuk. Çünkü Berat çamurlu ayağını yıkamış, banyoyu komple çamur yapmış. <laughs> Evet, e, o zaman neler aldım onu söyleyeceğim. Neyi nereden aldım valla sayamayacağım. Çünkü torbalar karıştı. Çünkü kendi torbamı götürdüm yanımda. Bir de e, toplam fiyat olarak size söylerim. Alışverişin ismi Türkiye'ye tatil alışverişi. Tatil alışverişi mi oluyor? Yok. Türkiye'deki evime alışveriş.
Evet.
Günlük alış. Ama şöyle bir şey var. Benim evimde zaten birçok şey var. Misal şöyle göstereyim. Dur hop. Aşağıya aşağıya aşağıya. Şöyle. Hı. Misal şöyle göstereyim size. Böyle açayım. Burada zaten baharatlarım var. Burada altta e, zaten kurularım falan var. Hiç de bir şey olmamış. Daha mis gibi duruyor. Annem bozulacak şeyleri hep zaten sürekli gelip seçtiği için bir sorun olmadı. E, eksikleri aldım sadece. Günlük yiyeceklerimizi. Ben evde yokken çocukların aparatif yapabilecek şeyler, malzemeler aldım. O zaman başlayayım saymaya. Saydıklarımı arkaya ocağın üstüne ya da şuraya tezgaha koyacağım. En sonunda size fiyatı söyleyeceğim. Ay, spiker gibi konuştum sanki kız. <laughs> Evet, dört tane süt aldım. Ee, tabii ki dört tane bize yetmeyecek ama dedim e, sağ sola gideceğiz ya, sürekli evde kalmayacağımız için. Dedim bu kadar alayım. İhtiyacımız olduğu kadar gider alırız. Bir tane de yağsız süt aldım. Ben yağsız süt içiyorum. Evet, sonra iki tane böyle e, iki paket tavuk göğsü aldım. İki paketi böyle kanat aldım.
Sonra hemen buzdolabına koysan.
Bunlara şey akıyor ana.
Hı.
Heh. Bir tane salça aldım öncünün. E, tukaş bulamadım maalesef. O yüzden öncünü aldım. Ee, sonra dediğim gibi çocuklara aparatif bir şey aldım. İki tane nuggles, e, üç paket schnitzel aldım.
Ondan sonra kıymalı mantı aldım. Ee, böyle buzdolaptan. Bunu anne ama nereden aldık? Bim'den aldık. Evet, Bim'den aldık bunu.
Bim'den mi yüz birden mi?
Bak yok, hatırlıyorum bunu Bim'den aldık.
Ha?
Evet. İki tane kalmıştı.
Hı.
Evet, ondan sonra bir tane beyaz peynir aldım. Sümer peyniri. Sonra böyle aç bitir aldım. Bir tane de et füme aldım. En çok sevdiklerimizi aldık yani. Ondan sonra bir tane böyle tel peynir aldık. Başka ne aldık? Ee, makarna aldım. İki tane spagetti. Ondan sonra e, bir tane böyle yuvarlak, ismi neymiş? Yüzüklü aldım. Ondan sonra bir tane ince uzun aldım. Burgu aldım bir tane. Bir tane de fiyonk aldım. Bir tanecik sumak aldık. Ee, iki, iki tane miydi anne? Evet.
İki tane tereyağı.
İki tane tereyağı aldım. Yumuşamaya başlamış artık. Çünkü temizlik yaptım. Ee, bir tane maya aldım. Dört tane çıkıyor içinde. Bir tane böyle tostluk kaşar peyniri aldım. Bir daha gittiğimde şeyi unuttum. Tüm kaşar alıp rendelemek için, pizza için. Ondan sonra böyle şey aldım. Beyaz peynir Aknas'ın çok seviyorum. Sonra böyle bir paket yumurta aldım. Bili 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 bili. <laughs> İki tane kefir aldım. Bir böğürtlenli, bir çilekli. Sonra e, en sevdiğimiz kaymaklı tava yoğurdu.
Normal kendimiz yapıyoruz da.
Evet, aynen. E, sonra denemek için böyle e, Cafex Latte iki tane, iki tane de mocha aldım. Bunları bir deneyelim. Üç tane krema aldım. Biliyorsunuz biz krema çok seviyoruz. Böyle patates aldım. Kaç kilo aldım diye sormayın. Bilmiyorum. Göz kararı aldım.
Üstünde yazmıyor mu? Dağıtmadı mı?
Yok, adam orada kasada tarttı.
Ne patates.
Evet. Sonra böyle e, bir barbekü sosu aldım. Bir ketçap aldım. Eskiden Almanya'dan getiriyordum. Buradakinin tadını alamıyorum diye. Ama şimdi artık her şey buraya geldiği için hani yük yapmamıza gerek yok.
Ama burada von Heinz'e ya.
Eskiden kompleksi bile e, oradan getiriyorduk. Çocuklar buradakileri sevmiyordu. Şimdi aynı markalar gelince şey yapıyorlar. Evet, ne aldım? <laughs> Bir tane çikolata sosu aldım. Bir tane besel aldım. Ondan sonra evimizde eksik olmaması gereken Bim'in efsanesi. İki tanecik. Ondan sonra bir tane böyle beşli yum yum diyeyim ben size Çin makarnası aldık.
Bir tane arkadaşlar şu pirinç süper. Yani ben yüz birde alıyorum. Başka yerde yok. Tabii büyük yerlerde vardır. Yaylanın şu pirincini alıyorum.
Kampanya oldu muydu BİM'de de satılıyor.
Sürekli, sürekli çok güzel.
Hı.
Bir tane bulgur ince dür alın. Kısır istiyor canım. Ondan sonra ne aldık? Bir tane böyle çay aldım. Şeyin Doğuş çayı avantaj diye. Ondan sonra e, şokta hayır dur bir.
Yok, şok, he, şokta.
Bir tane böyle e, şampuan aldım oğlanlara. Şampuan almayı unutmuşum. Evde de var mıydı yok muydu kararsızdım. E, Şok'ta kampanya vardı. Belli bir alışverişin üzerine geçtiğin zaman e, altı yani oradan arkadaki duvardan bir şeyler seçebiliyorsunuz. Türkiye'dekiler bunu iyi bilir. E, iki tane diş fırçalama hakkım vardı ya da başka bir şey. Ben diş fırçası aldım. Yani ötekilere gerek yok çünkü saçma sapan şeyler vardı. Sonra böyle Nesquik'in komplesini aldım. Sonra bir de şu şekilde aldım. Düşünüyorum o kadar süte bu yetecek mi acaba? <laughs> Evet, ondan sonra şunu çok seviyorum. Bizim orada yok. Hiç görmedim. Şöyle. E, fındık ezmeli kremalı bisküvi. Proteinli yazıyor. Sonra e, fıstık ezmeli kremalı bisküvi böyle. iki tane böyle aldım. O büyük paket, bunlar ufak. Sonra denemek için Cookies Full kırk beş aldık bir tane böyle içi gene yer fıstıklı. Acıktım. <laughs> Evet, ondan sonra bir tane Cookies Amerikan aldım böyle. Şimdi ben aslında bunları almam ama gelen gidenler olacağı için dedim evde bir şeyler bulunsun hani böyle aynı masaya koymak için. İki tane böyle e, şey aldım. Kokoslar aldım. Hastasıyız dedi. E, çarşıya inseydik, yani büyük çarşıya inseydik şey alacaktım. E, çerezden çerez alacaktım ama gitmediğimiz için şöyle iki paket çerez aldım. Böyle bir de böyle karışık. Ondan sonra böyle kraks aldım. Bir tane Berat yürütmüş. İki tane böyle çubuk kraker aldım. Anne oradan al oraya koy, oradan al oraya koy. <laughs> İki tane en sevdiğimiz Turka Doritos. Böyle içi çeşnili falan. Çok güzel. Almanya'da kendim çok fazla chips yemiyorum ama bu Turka orada olmadığı için bayılıyorum. Bir de bu. Mısır falan, süt mısırı. Ondan sonra iki tane kağıt helvası aldım. Geçen bizim oradaki şoka gittim böyle. Baktım kakaolusu var, sadesi yok. Görmüşken alıverdim. Sonra denemek için bu Maltana'nın bundan aldım. Bir tanesini içtik, armutlusunu, ananaslı bu. Bunları buraya koyduk. İki tane böyle Beypazarı soda aldık. Gazoz diyecek.
Sonra bir tane akmina aldım böyle. E, karpuzlu, çilekli. Bir tane de Avşar'dan e, ananaslı mangolu aldık. Şu şekilde. Sonra annemle şeye gittik. E, İstanbul A V M diye bir yer var. Kış yeri gelirseniz gidin derim. Gerçekten çok güzel eşyaları var. Yani aslında bu evin yarısından yüzde ellisini altmışını <laughs> oradan dizdim. Ee, üç tane de böyle mop aldık. Çünkü ben e, Silva'nın mopu var. Ben Almanya'ya götürmüştüm Silva'nın mopunu. Birkaç bezi burada kalmıştı. Ee, şimdi mopsuz kaldım. Bu basmalı var. Ee, onu da ben Madame Coco'dan almıştım. Ee, yatmadığı için istediğim gibi kenarlarını kesmiştim. O da şimdi bastığınız zaman hani e, temizlesin diye maalesef temizlemiyor. Oraya buraya kayıyor. Ben de dedim neyse bunu çöpe basayım. Hani gidelim dedim, bir tane mop alalım. <laughs> Basit bir şey olsun. Silmesi de güzel gerçekten. Bu bezler zaten yani mop alırsanız böyle bir başlık alın. Süper temizliyor. Başka bir şey değil. Ben hani oradan sadece bunları aldım değil mi? Bir de maske aldım iki tane.
Evet.
Siyah maske.
Beş, e, üç tane beş T L.
Üç tanesi beş T L'di maskenin. Şunlardan göstereyim. Evet. Üç tanesi beş T L'ydi böyle. Neymiş ismi? Y- yüksek korumalı toz bakter ve virüs maskesi diyor. Üç tanesi beş T L, unutmayın. Dediğim gibi mopları aldım. sekiz elli bunlar. Onun ne kadar olduğunu hatırlamıyorum anne. Oraya ne kadar verdik toplamında? Annem bir şeyler aldı arkadaşlar. Hepsini toptan ödediğim için şu an kasa kaldı burada. <laughs> Evet, ee, ne almışım? Evet arkadaşlar bir şey aldım, onu göstereceğim. <laughs> Musluk başıymış o.
Ha, otuz yedi.
Evet, bir tane de musluk başı aldım böyle. Ee, onu unuttum bak. Evet, o otuz yedi elli.
Evet.
Ee, Karpometal e, şey mopun başı sapı dört T L. Ee, dalgalı hamur. Evet, bir tane de hamur kesici aldım. Şöyle. Bu da e, ne kadarmış?
Ya bir ya iki.
Sen öyle san. altı elli.
Vallahi.
Evet. Ben fiyatına bakmadan aldım gerçi. Ee, Yelmen, Maxel, Begonia. Herhalde ya on T L ya da yedi T L'de mopun e, başlığına verdim. O kadar yani. Başka da bir şey almadım. Evet. E, işte buraya verdiğim para hemen hemen. Ya annemin eşyalarıyla beraber arkadaşlar yüz otuz bir euro vermiş. yüz otuz bir T L.
E, T L, T L.
<laughs> Alışamadım. yüz otuz bir T L vermişim annemle kendi kime. Ondan sonra ben e, Bim'de, Bim'e ne verdim? En çok Bim'e verdim.
iki yüz kaç? E, üç yüz mü?
Nine. üç yüz altmış altı T L verdim.
yetmiş üç küsürü de var.
Bim komple satın aldık. <laughs>
Ya ama nuggetslar falan oradan aldık ya.
Ya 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 ya.
Kafa matematiğim iyi değildir arkadaşlar. O yüzden buradan hesaplayalım. Ee, üç yüz nokta ee, evet. üç yüz altmış altı nokta yetmiş üç artı. Ondan sonra yüz bire yüz yirmi sekiz sıfır beş vermişim. yüz yirmi sekiz nokta sıfır beş artı. Ondan sonra e, şeyde Şoka'da yetmiş üç T L vermişim. Tam sıfır sıfır vermişim yani. Ee, evet. Sırf evin yiyecek içecek alışverişine arkadaşlar beş yüz altmış yedi nokta işte beş yüz altmış yedi T L bir de yetmiş sekiz kuruş. Artı üstüne de tabii ki bunu koyarsak bugünkü harcadığım para miktarını söyleyeyim size. Ee, işte yedi yüz T L harcamışım.
altmış lira şu kombiye verdin.
Evet arkadaşlar, kombimin bakımını yaptırdım. Şey içi tıkanmış. Ee, elli verdim.
Elle mi verdin?
Evet, elli de ona verdim. Bugünkü harcadığım para miktarı yedi yüz elli T L hemen hemen. İşte yedi yüz kırk sekiz buçuk sekiz yüz T L. Umrechnen yapalım. sekiz yüz T L ne yapıyor? Merak ettim şimdi. O yüzden bakıyorum.
Yüz kaç euro yapar?
sekiz yüz T L dedim değil mi anne?
Ya tu aufrunden.
yüz üç euro. Gerçekten yani yüz üç euroya e, hiçbir şey. Zaten Almanya'da biliyorsunuz şu musluk başına zaten dünya kadar para verecektim. E, şu bezler de zaten üç dört eurodan başlıyor. Beypazarı falan mesela bizim orada pahalı. E, Cornflakes <laughs> orada alsaydım bu kadar büyük bir paketi zaten dünya. Nuggets'lar falan. Yani gerçekten baktığınız zaman e, uygun fiyata aldım.
Uygun, uygun.
E, ama her şeyin markalısına kaçmadım tabii ki. Gittim mesela en uygun makarnayı aldım. O var.
Ne Ankara'da var.
Gidip e, başka ne aldım onu göstereyim size. Bir saniye. Evet, bir tane de böyle sirkeli mi aldım?
Ama çok güzel.
Böyle elma kokulu Ernet'in. Bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Mis, mis. Çok güzel. Bir de e, Türkiye'dekiler için söyleyeyim. Yerdeki laminatlarınızı şununla temizleyin. Bunu ben geçen sene aldım. Daha dolu. E, jel zemin uzmanı portakal çiçeği ahşap parke laminat yüzeyi iz ve toz bırakmaz, bakım yapar. İnanın e, geçen sene burayı kaç kez sildim. İzler, lekeler gitmiyor. Bununla silince hem çabuk kuruyor hem de çok güzel temizliyor. Yani bunu aklınıza tutun gerçekten e, süper. Yani hiçbir şey değişmem. Evet arkadaşlar, bugünkü alışverişimiz bu kadardı. Dünkü hiç söylemiyorum. Telefon kartlarıymış falanmış filanmış.
Temizlik.
Ona hiç daha saymıyorum.
Temizlik dolayısıyla başka yere gidemedik. Araba dolmuş. <laughs>
<laughs> Şey ne, ne kadar verdim?
Ha?
İki hata iki yüz elli T L, kendime yetmiş T L'ye doldurdum. Ayrıca üç yüz altmış T L'lik eve internet açtırıyorum hız, en hızlısından. iki aylık yaz, yaz paketiymiş, yani tatil paketi. Eğer uzun süre Türkiye'ye gelenler olursa hani böyle beş hafta altı hafta gibi. Ben hani YouTube video yükletmek için e, alıyorum.
E, çocuklar da durmadan.
Boşu boşuna sürekli kontür. Bir de çocuklar YouTube'dan film bakıyor falan filan. Ee, bir de ben video yükleyeceğim için hızlı olsun istedim. Normalde iki yüz elli iki yüz altmış T L arası bir şey olması lazım hatırladığım kadarıyla. Ama en düşük çalışanı. Bunda dedim ki en yüksek olsun. Geçen sene de yaptırdım. Gerçekten çok rahattı. Televizyondan Netflix bakıyorduk. Herkes gelen giden internete giriyordu.
Ya çocuklar yani çok.
E şimdi bu sene ben video yüklüyorum mesela. Gerçekten çok rahat oluyor. Çocuklar mesela sürekli annem evimden çıkmıyordu.
Evet.
Odaya yapışık kalıyorlardı. Biz gelmiyoruz diyordu.
Osman da bugün zarar açtı, bir tane bardak kırdı.
Evet, bardağımı kırdı balkonda. Nereden aldık? English Home'dan. Aynısını bulabileceğim mi? Bakalım. Altılı takımdı. Hangisinden biliyor musunuz?
Orada mı?
Nereden de?
Burada mı?
Şuradan.
Heh.
Evet. Hem de en sevdiğim bardaklardan. Orada değil.
Orada mı? Bulaşık makine kaldırdın.
Hayır.
Doch, doch, du hast doch in der Spülmaschine reingetan.
Ya ama ondan bir sürü vardı.
Başka yok.
İşte arkadaşlar göstereyim.
Aa, bir tane.
İkiliydi bunlar. Birisi böyle cam gibi. Bu makine leke bırakmış. O değil. Ondan değil.
Ya.
Bu puslusu. Bunun puslusu arkadaşlar. E, maalesef. Mavisini göstereyim. Evet, şunun pembesini kırdı. Yani bunun pembesini kırdı. Bulabilirsem bir daha alırım.
Kullanmasan başka model çıkar.
Bizim evde bardak çok gidiyor. Yani kırılmıyor aslında ama sürekli bir içen bir daha bu bardakla içmiyor. Öyle bir durum. Bizim makine sadece bardağı çalışıyor bulaşıktan ziyade. Evet, inşallah yakında bir ev turu, hatta detaylı e, bir ev turu olur inşallah. O zaman bu bir alışveriş videosudu. Buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir de şunu söyleyeyim. Dün geldiğimizde e, hemen Erikli'yi aradık. Dedik bize iki tane damacana gönder. E, benim damacanalarım geçen sene de oraya depozit olarak geri vermiştim. Onlar da kaldı yani içi e, pislenmesin, koku yapmasın diye. Onlar işletiyor ya onu. Aradım, adamı aradım böyle. beş dakika geçmedi kapıdaydı.
Evet.
Gerçekten e, böyle böyle şeyler insanı sevindiriyor hani. E, düşünseniz ya, ben öğlen geldim aramışım, akşam gece gelseydi hadi. Ne olacaktı? <laughs> Mesela kombiciyi sabah aradım. Saat on bir mi? Öyle, öyle bir şey aradım mesela saat iki üç gibi hemen aradılar, abla evdesin hemen gelin.
Gökhan'ım onlar çabuk geliyor.
İşte kötü, hani iyi yanı arıyorlar. Hemen gelip de kapıda beklemiyorlar.
Ama şu an tam çarşıdasın, tam böyle iştahlı alışveriştesin. Tak arıyorlar. Alışverişim o yüzden bugün biraz uzun sürdü. İşlerim de o yüzden geçe kaldı. Çünkü aşağıdaydık. İşte e, İstanbul A V M'deydik. İstanbul A V M'de adam aradı. Dedim abi dedim, on dakikaya oradayım dedim. Kasadayım şu an. Hemen apar topar oradan çıktık geldik. Başını bekledik, halletti. Her zamanki arıza tıkanıyor. Her sene bakım yaptırmanız lazım dedi.
Zaten araba da yok. Anlat.
Ondan sonra işte ne anlatayım, arabamız mı yok? Evet, bizim arabamız yok.
Araba yok. Kayınbabasının arabasına geldi.
Evet, eniştemin arabayla bahçeye gittim.
Bahçe.
Annemi aldım. Babamın arabasıyla geri geldim. Şimdi birazdan babam arayacak. Geri babamı almaya gideceğim. Yine şoför. Yine şoför. Osman, el salla bakayım bana. Bana salla. <laughs>
İyi ki sen varsın.
Evet bak. <laughs> Evet bak. Nasıl seviniyor görüyor musunuz? Ben geldim. Rengi hemen açıldı ha. Dur. Tripodum bu arada bozuldu arkadaşlar ya. İçindeki yayı. Burada bulabilirsem bir tane almayı düşünüyorum. Bakalım. Olmadı internetten sipariş vereceğim.
Şu kapı giriyor şimdi.
Evet. O zaman arkadaşlar bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizi önce Allah'a sonra kendinize.
Ich hab doch hier so ein Holzgriff.
Kalbimi de gönderiyorum.
Wo ist das denn hier?
<laughs> Tschüss.